Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Biz Vatia'nın e, durumunu, Vatia'da neler olduğunu, saldırı olup olmadığını tartışırken bomba gibi bir haber düştü arkadaşlar. Cufra'nın hemen dibine e, bir hava saldırısı gerçekleştiğini ve bir e, pansirin e, yok edildiğini, 3 tane Wagner milisinin, ...öldürüldüğünü, 7 tane Wagner milisinin de yaralı olduğu haberini aldık. Bildiğiniz gibi Cufra, Wagner'lerin mevzilendiği bir bölge. Ve üstelik bu yeni pansirler eski vurduğumuz... ...Birleşik Arap Emirliklerinden gelen eski model pansirler de değildi. Şu an Rus ordusunun kullandığı... ...ayrıca e, İHA'lara karşı modifiye edilen e, pansirlerdi. Hemen ardından e, bir haber daha geldi. Önce e, pansir vurulma haberini e, yayınlayan ve doğrulayan UMEAŞ kaynakları... ...hemen ardından pansirin vurulduğunu, e, Ruslardan ölü ve yaralılar olduğunu... ...ama e, vuran uçağın belli olmadığını, kimliği belirsiz bir uçağın vurduğunu e, yayınladılar. Artık size kalmış Vatya haberindeki kimliği belirsizlerden sonra ne düşünürsünüz siz bilirsiniz. Bu arada bu gördüğünüz resim bugünkü e, Sarraç hükümetinin toplantısı. Toplantı da daha önceden söylediğim gibi 12 milyar dolarlık bize bir para gönderimleri olmuştu. 120 milyar dolarlık da iyi niyet anlaşması yapmıştık. Şu an 25 milyar dolarlık inşaat anlaşmasının kararını vermek üzereler arkadaşlar. Bu gördüğünüz de bugün Sirte'ye yapılan yoğun sevkiyattan sadece bir tanesinin fotoğrafı. Bu fotoğraflar Türkiye tarafından özel eğitilmiş... Yeni güvenlik birimleri araçlarıyla beraber Sirtiye doğru yola çıktı arkadaşlar. Bundan sonra vereceğimiz videoda ise Sirtiye şimdiye kadar giden en büyük sevkiyat var arkadaşlar. Yeni araçlar روكيتات فيديو كتيبه هذه احدى سرايا الضمان الله اكبر الله اكبر والله الحمد المنطقه الدفاعيه طرابلس التابعة لرص الكان العامه ان الله وان لله الحمد هؤلاء الرجال الذين لبوا النداء للدفاع عن العاصمه الحبيبة طرابلس اللهم عجل لهم بالنصر المبين يا رب العالمين الله اكبر الله اكبر كتيبه الضمان هذه احدى سرايا الضمان التي قامت بدفاع العاصمة الحبيبة طرابلس تلتحق بباقي الرجال والفرسان في محاور قتال إلى مدينة سرد اللهم عجل لهم بالنصر النصر المبين آمين يا رب العالمين الله أكبر الله أكبر ولله, أكبر ولله الحمد كتيبة الضمان الله أكبر هذه أحدى سراياها تلتحق بالرجال هذه الكتيبة التي لبت النداء كواجب وطني للدفاع عن المدينة ولإفشال المشروع الانقلابي لحفظ ومن والاه بإذن الله تعالى منصورين الله أكبر الله أكبر الحمد كتيبة الضمان الله أكبر الله أكبر الله أكبر رجال الضمان هذه احدى السرايا تلتحق بالرجال في, في ذلك المحاور بعد الدفاع عن العاصمة الحبيبة طرابلس هذا الواجب الوطني هذه الكتيبة التابعة لمنطقة دفاعية طرابلس الله أكبر ولله الحمد اللهم عجل بالنصر المبين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين كتيبة الضمان هذه احدى سراياها اللهم اشفي جرحانا وارحم شهدانا يا رب العالمين اللهم ارحم شهدانا واشفي جرحانا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد رجال الضمان الله أكبر هذه احدى سرايا تلتحق بإخوانهم في محاور قتال اللهم عجل لهم بالنصر المبين آمين يا رب العالمين كتيبة الضمان الله أكبر ولله الحمد كتيبة الضمان الله أكبر ولله الحمد رفيقة الضمان الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر ولله